Merhabalar, bugün sizlere eklem rahatsızlıkları nasıl tedavi edilir? Ortodontik tedavi görecek hastada ne zaman tedavi edilmelidir? Bununla ilgili bilgi vermek istiyorum. Eklem rahatsızlıklarının tedavisinde en fazla kullandığımız yöntem oklüzel splint ya da eklem splinti dediğimiz bir apareydir. Ortodonti uzmanı tarafından çenelerin doğru pozisyonuna göre hazırlanır. Şeffaftır, takıp çıkarmalı hareketli bir plaktır. Bilinen gece plağının aksine tüm gün kullanılması gerekmektedir eklem splintinin. Ortodontik tedavi öncesinde hastalarımızın ağız açıklığında kısıtlılık, çene ekleminden gelen ses ve ağrılar, diş gıcırdatma, sıkma gibi problemler varsa dişlerin doğru kapanış ilişkisini kaydedemeyebiliyoruz. Doğru ortodontik tedavi planlaması için de bu kapanış ilişkisi çok önemli. Bunun için eklem rahatsızlıklarının belirtileri ortadan kaldırılarak yapılan ortodontik tedavilerde daha da başarılı oluyoruz. Bazı eklem rahatsızlıklarının şiddetine göre tek başına splint tedavisi yetmeyebiliyor. Medikal tedaviler, kas içi ilaç uygulamaları da kullandığımız diğer tedavi yöntemlerinden. Sağlıklı günler dilerim.